Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu haftaki konuğumuz Yeditepe Üniversitesi Koşuyolu Hastanesi doktorlarından doçent doktor, göz hastalıkları uzmanı Özge Yabaş Kızıloğlu. Konumuz çocuklarda şaşılık. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Biraz kendinizden bahseder misiniz hocam?
Ben Özge Başkızıloğlu, Yeditepe Üniversitesi Koşuyolu Hastanesi'nde yaklaşık iki buçuk senedir çalışıyorum. Daha çok çocuk göz hastalıkları ile ve şaşılıkla ilgi alanım. O hastalarda daha çok ilgileniyorum. Bu şekilde.
Hocam yani tabii ki çocuklar bizim göz bebeklerimiz, onlar bizim için değerliler. Onların sağlıkları da çok çok önemli. Tabii kendimiz gibi. Bir de yani hem çocuk hem göz. Göz çok önemli, bir şeyi görüp görebilmek.
Evet.
Çocukları zaten hitap ederken göz bebeğimiz diye hitap ediyoruz.
Hı hı.
Gözün de, gözün de burada çok çok önemli. Tabii ki her organ değerlidir. Her organ önemlidir. Bazıları hayati fonksiyon içerir. Göz hayati fonksiyon içermese de ama sosyal yaşam için yani bir şeyi görmeden, algılayamadan yaşamak, İnsanlar ne diyor?
Hı hı.
Hayat zindan oldu, hayat karanlık oldu. Yani bu gözün ne kadar çok önemli olduğunu gösteriyor. Onun için göz sağlığımızda ne kadar kalp check-up'ı yaptığımız gibi göz check-up'ları da yaptırmamız gerekli ki bunu anlayabilmek için gözünü kaybeden kişilerden konuşursak anlarız.
Kesinlikle. Hı hı.
Allah böyle bir şeye ihtiyaç etmesin ama biz de elimizden geldiğince bu konularda bilgi vermek için sizlerle çekim yapıyoruz hocam.
Evet.
Hocam şaşılık nedir? Yalancı şaşılık nedir çocuklarda?
E, şaşılık e, gözlerimizin normal hizalanması, yani gözlerin paralelliğinin bozulması. Normalde e, bir şeye bakmak istediğimizde iki gözümüz e, birbiriyle hizalı şekilde aynı anda aynı e, şeye e, bakıyoruz. Şaşılıkta bu bozuluyor. Gözlerin paralelliği bozuluyor. Yani bir gözümüz istenilen noktaya bakarken diğeri farklı bir yöne, dışa, içe, yukarı veya aşağı şekilde kayıyor. E, buna şaşılık diyoruz. Ee, yalancı şaşılık ise aslında şaşılık olmadığı halde dışarıdan bakıldığında varmış gibi görünmesi. Yani şaşılık izlenimi olması ama gerçekte şaşılığın olmaması. Bunu da daha çok bebeklerde, küçük çocuklarda e, rastlıyoruz. Ve e, daha çok da yalancı içe şaşılık. Özellikle hani e, küçük bebeklerde, bir iki yaş gibi bebeklerde bunu çok görüyoruz. Yalancı içe şaşılığı. Bunun sebebi de bu yaştaki bebeklerde burun kökü basık oluyor. Daha oluşmamış oluyor ve göz üst göz kapaklarında da bir deri kıvrımı, sanki içe şaşılık varmış gibi. Özellikle yan bakışlarda gözün içe kaydığından şüpheleniyor aileler, babalar. Onları endişelendiren bir durum oluyor. Ama bize getirdiklerinde biz bunun ayrımını yapabiliyoruz ve gerçek şaşılık olmadığını anlatıyoruz. Çocuk büyüdükçe, yüz kemikleri geliştikçe zaten O görüntü de, yani şaşılık görüntüsü de kayboluyor.
İleri yaşlarda yalancı şaşılık görülebilir mi hocam?
İleri yaşlarda çok rastlamıyoruz buna. İleri yaşlarda bazen ya da, da biraz daha büyük çocuklarda bazen yalancı dışa şaşılık olabilir. Geçmişte geçirilmiş bir takım retina hastalıkları bu yalancı dışa şaşılık gibi görünebilir bir erişkinde de veya büyük bir çocukta. Yine göz bebeklerinin biraz yapısal olarak birbirinden ayrık olması, göz bebek mesafesinin fazla olması da bazen yalancı dışa şaşılık gibi görülebilir. Daha çok çocuklarda, bebeklerde, küçük çocuklarda rastladığımız bir durum.
Peki küçük bebeklerde gerçek şaşılıkla yalancı şaşılığı nasıl ayırt edebiliriz hocam?
Muayeneyle, yani göz doktoru onu ayırt edebilir. Hani biz başka şekilde ayırt etmek zor olabiliyor. Çok karışabiliyor.
Çünkü küçük olunca karıştırılabilir.
Evet.
Bunu fark etmek için kıymetli izleyicilerimiz, hocamızın da dediği gibi yeni doğan bebeklerde, iki yaş altındaki çocuklarda şaşılık hissediyorsanız doktora başvurun.
Evet.
Gerçek şaşılık mı, yalancı şaşılık mı? Onu göz doktoru arkadaşlarımız ayırt ederekten tedavi planını uygularlar. Peki hocam, şaşılık ile göz kayması aynı hastalık mıdır?
Hı hı. Evet, aynı şey aslında. Hani şaşılık, göz kayması, bunlar aynı anlamda kullanılıyor. Demin de dediğim gibi şaşılık aslında şöyle tarif ediyoruz. Bir gözümüz düz bakarken, istediğimiz şeye bakarken diğerinin farklı bir tarafa kayması, onunla paralel olmaması. Bu kayma dışa, içe, yukarı, aşağıya olabilir. Yani e, temelde aynı şeyden bahsediyoruz. Şaşılık ve göz kayması dediğimizde.
Peki göz kayması neden olur hocam?
E, şaşılık, yani göz kaymasının e, çocukluk çağı şaşılıklarından bahsedecek olursak aslında nedenleri çok bilinmiyor çocukluk çağı şaşılıklarının. Birçok faktör burada etkili olabiliyor. E, belli risk faktörleri var. Mesela erken doğum, işte anne babada şaşılık olması, genetik geçiş önemli, riski arttırıyor. Ee, onun dışında zor doğum, doğumda geçirilen problemler veya ateşli hastalık, havale gibi durumlar şaşılık riskini biraz arttırabilir. Yüksek hipermetrop kırma kusuru yine içe şaşılık riskini arttırabilir. Yani çok faktörlü bir durum aslında. Temelde de tam sebebinin böyle anlaşılmış olan bir durum değil. Dediğim risk faktörleri bunu ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. Genetik. Bir de tabii görmeyi azaltan bazı hastalıklar, mesela doğumsal katarakt gibi. Bunlar görmeyen gözde bir kayma gelişebiliyor. Onun dışında bazı beyin tümörleri, göz tümörleri, göz travmaları, bunlar da şaşılıkla karşımıza çıkabilir.
Peki genetik faktörler yüzde yüz etkiliyor mu? Her genetik faktörde çocuklarda şaşılık olur mu?
Değil, hayır. Yani annede şaşılık varsa çocukta kesin şaşılık olacak diye bir şey yok. O, o, o tarz bir genetik geçiş değil bu. Sadece anne babada şaşılık olması, şaşılık riski atıyorum toplumda yüzde iki ise anne babamızda şaşılık varsa bizde risk biraz daha fazla.
yüzde iki, yüzde beş şeklinde.
Peki bebeklik ve çocukluk döneminde ne sıklıkla muayeneye gitmek gerekli? Yani gerçi yeni doğanlarda da yapılıyor da yani ne zaman başlar, ne zamana kadar yapılması gerekli?
Evet. Şimdi e, bu konu aslında e, çok önemli çünkü göz muayeneleri, e, rutin göz muayeneleri, hani bir şikayet olmadığı e, zaman yapmamız gereken, herhangi bir şikayet olmasa da yapmamız gereken rutin göz muayeneleri önemini vurgulamamız lazım. E, bunu ilk olarak sizin dediğiniz gibi hani yeni doğan döneminde aslında çocuk doktoru bunu yapabiliyor, göz e, muayenesini hem gözlemle hem e, bazı e, oftalmoskop gibi bazı aletleri kullanarak E, muayeneyi yapabiliyor. Bunu yeni doğan döneminde çocuk doktorunun yapması gerekiyor zaten. E, ama mümkünse diyoruz bize sıfır üç aylık dönemde bir göz doktoru tarafından da görülmesi iyi olur. sıfır üç aylık muayene önemli. Neden önemli? İşte doğumsal katarakt, başka doğumsal problemler, işte gözdeki e, bazı lekeler, genetik e, problemler, e, geçişli bir takım hastalıkları erken teşhisi çok önemli. Çünkü kalıcı görme kayıpları oluşabilir. Bu sıfır üç aylık dönemden sonraki ikinci muayenemizi de yaklaşık dokuz aylık gibi yapmak istiyoruz. Bu dönemde işte çocuk göz teması kuruyor mu? Gösterdiğimiz objeleri, oyuncakları takip ediyor mu? İşte şaşılığı var mı? Daha sonra göz dibi muayenesi dediğimiz gözün arka tarafındaki sinir tabakasına inceliyoruz bu muayenemizde. Sonrasında da yani ideal şartlarda eğer mümkünse göz doktoruna ulaşım varsa dokuz aylıktan sonra da her sene gelsin istiyoruz. Çünkü çocuklar şikayetleri ifade edemeyebilir. Dışarıdan birçok şey, kırma kusurları fark edilmeyebilir. Gizli şaşılıklar olabilir. Hani çocukta bir şeyin olmasını beklemeden rutin kontrollere getirilmesi lazım. Zaten bu bizim ulusal göz tarama programımızda da belli muayene dönemleri var yapılması gereken. Aile sağlık merkezlerinde de bu yapılıyor. Bu dönemlerde şöyle sıfır üç ay, otuz altı kırk sekiz ay ve ilkokul birinci sınıf.
Prematüre bebeklerde de özel bir tarama vardı.
Prematüre bebeklerdekiler ayrı. Onlar prematüre oldukları için ayrı bir tarama programından geçirilmesi gerekiyor. Bu da prematüre retinopatisi dediğimiz yine tehlikeli körlükle sonuçlanabilen bir hastalık. Bunlara da eğer belli tarama kriterlerine giren değerleri varsa, örneğin işte otuz dört haftanın daha erkeninde doğmuşlarsa veya bin yedi yüz gramın altında bir doğum ağırlığıyla doğmuşlarsa o zaman bunları prematüre retinopatisi tarama programına sokmamız gerekiyor.
Peki bu şaşılık tedavi edilmezse ne olur hocam?
E, şaşılık tedavi edilmediği takdirde en önemli tehlikesi kayan gözde göz tembelliği dediğimiz durumun gelişmesi. Yani kalıcı olarak o gözde görme kaybolması. Yani görme gelişemiyor ve e, dolayısıyla e, görme normal seviyelerin altında e, kalıcı olarak e, kalabiliyor tedavi edilmediği takdirde. En önemli şey bu. Daha sonra şaşılık yine tedavi edilmediği takdirde üç boyutlu görme dediğimiz, yani iki gözün birlikte katılması gereken bir fonksiyon. Üç boyutlu derinlik görme, bunda kayıplar olabiliyor. Bir de tabii e, psikolojik ve sosyal boyut olarak şaşılık tedavi edilmediği takdirde çocuklarda bu yönden de olumsuz şeyleri, sonuçları olabiliyor.
Peki çocuklarda şaşılık kendiliğinden düzelir mi?
Kendiliğinden düzelme olmaz. Yani esasen o kendiliğinden düzelme olmaz şaşılıkta. Sadece ilk üç ay döneminde, yani bebek doğduktan sonra ilk üç ayda gözler henüz daha birbiriyle koordine olamadığı için böyle geçici bir şaşılık görebiliyoruz. Bu dışa da olabiliyor. Genellikle içe oluyor. Bu böyle ara ara gözlemliyoruz bunu. Ama dördüncü ayından sonra artık bunun olmaması lazım. Bu durum dördüncü ayda kayboluyor ve gözler paralelleşiyor. Ama dördüncü aydan sonra devam eden herhangi bir şaşılık durumunda mutlaka değerlendirilmesi lazım. İşte biraz daha büyüsün, bekleyelim, işte geçer gibi düşünülmemesi lazım. Üçüncü, dördüncü aydan sonra devam eden her türlü şaşılık, ister sabit ister ara ara görülsün, fark edilsin, mutlaka göz doktoru değerlendirmesi lazım.
Peki şaşılık nasıl tedavi edilir ya da kaç yaşına kadar tedavi edilmesi gerekiyor?
Şaşılığın tedavisinde hem cerrahi ameliyat yöntemleri var hem de ameliyat dışı yöntemler var. Mesela bazı şaşılıklar sadece gözlükle düzeltilebiliyor. Yani gözlük takarak şaşılığı düzeltebiliyoruz. Ee, onun dışında e, bir de tabii şaşılığın sebep olabileceği göz tembelliği var demiştim. Bunun da tedavisi kaymayan göze çeşitli sürelerle kapatma tedavisi e, uyguluyoruz. Ee, Öncelikle işte gözlük ve kapatma tedavisi geliyor. Daha sonra da tabii ki cerrahi e, gerektiriyor ve birçok şaşılık türü de cerrahi gerekliliği var. Bu da her yaşta yapılabilir ama çocukluk çağı şaşılıklarında biz mümkün olan en erken şekilde yapmak istiyoruz. Özellikle bir yaşından önce görülen bebeklik tip tipi bebeklik içe şaşılığında mesela tedavi cerrahi ve bunu mümkün olduğunca erken yapmak istiyoruz. Ne kadar erken yaparsak bu demin bahsettiğim işte derinlik görme fonksiyonu de kazanç sağlayabiliyoruz. Ayrıca yine psikolojik ve sosyal açıdan da olumlu etkilerini erken dönemde sağlamış oluyoruz.
Peki kaç yaşından sonra yapılırsa tedavi edilemez mi yoksa her yaşta tedavi edilebilir mi?
Şaşılık aslında her yaşta tedavi edilebilir ama kozmetik olarak bir tedavi sağlarsınız şaşılıkta. Ama çocukluk çağı şaşılıklarında Göz tembelliği, şöyle söyleyeyim, derinlik görmeyi kazancını sağlayabilmek için mümkün olan en kısa zamanda yapmak lazım. Ama onun dışında her yaşta şaşılık ameliyatı yapılabilir. Yani çocukluk çağından getirdiği bir şaşılığı vardır ama bakıyorsunuz mesela elli yaşında da yapabiliyoruz o hastanın ameliyatını, şaşılığını yapabiliyoruz.
Peki her şaşılıkta ameliyatla mı tedavi edilmesi gerekiyor?
Hayır, gerekmiyor her şaşılıkta. Demin de dediğim gibi mesela bazen yüksek hipermetropun sebep olduğu bir tür içe şaşılık var. Burada o yüksek hipermetropunu gözlük vererek düzelttiğimiz zaman şaşılığı da sadece gözlükle düzeltebiliyoruz.
Hı hı. Peki şaşılık hangi aşamada tedavi ediliyor? Hangi durumda ameliyatı tercih edebiliyoruz?
Şimdi şaşılıkta şöyle, yani dediğim gibi eğer ki bir kırma kusuru varsa bunun düzeltilmesi lazım öncelikle ki genellikle de hipermetrop ve içe şaşılık durumu söz konusu oluyor. Bunun tabii ki teda- gözlükle tedavi edilmesi lazım. Ama bazen mesela gözlük vermemiz yeterli olmuyor veya kırma kusuruyla ilişkisiz bir takım şaşılıklar var. Bunlarla da belli değerlerin üzerindeyse bazı ölçümler yapıyoruz. Belli değerlerin üzerindeyse derinlik görmede kaybı düşünüyorsak ve bunu tekrar kazanmak istiyorsak o zaman ameliyat yapıyoruz. Aynı zamanda ameliyatın görsel faydaları dışında demin bahsettiğim psikolojik ve sosyal, işte okul hayatında yaşayabileceği bir takım sosyal problemlerin de önüne geçmiş oluyoruz.
Bu görmede ne kadar kusurlu olabiliyor şaşılıkta? Mesela sosyal hayatında ya da eğitim hayatında?
Eğer şaşılık göz tembelliğine sebep olmuşsa yani çok ciddi görme kayıpları olabilir. Yani örneğin atıyorum tedavi edilmemiş bir şaşılık çocukluk döneminde başlamış ve tedavi edilmemiş. O gözde mesela yüzde ona kadar varan görme azlığı görebiliriz. Yani yüzde doksan bir kayıp görebiliriz.
Hı hı. Peki tedavi edilmeyen şaşılıklar başka sorunlara yol açar mı?
E, Tedavi edilmediği takdirde işte bu gör, en önemli yani görsel fonksiyon olarak görme keskinliğinde kayıp oluyor. Yani o göz görmüyor, kayan göz. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Kaymayan gözü kapatma uyguluyoruz. Kaymayan gözü kapattığımız zaman mecburen kayan göz refleks olarak ortaya geliyor ve çalışmaya başlıyor, görmeye başlıyor. Ve görmesi bu şekilde geliştiriyoruz. Bunu yapmazsanız kayan göz hiç kullanılmıyor ve görmesi gelişmiyor. Kalıcı olarak e, görme kaybı oluyor. E, en önemli tehlike bu. Yani gör, o gözün görmemesi, bir gözü kaybetmiş oluyorsunuz görmesini. En önemli tehlikesi bu. Ee, onun dışında yine gözler paralel olmadığı zaman bu derinlik görmemiz olmuyor. Üç boyutlu görmemizde e, kaybımız oluyor. Ee, bir de tabii tedavi edilmediği takdirde e, işte iş hayatında, okul hayatında Görsel, kozmetik anlamda ve insan ilişkileri anlamında bazı problemler de yaşanabiliyor.
Peki bu gözü kapatma tedavisi ne kadar sürüyor hocam?
Göz kapatma tedavisini ne kadar erken yaşta yapar, başlarsak, tanım, onun için erken tanı çok önemli. Ne kadar erken yaşta başlarsak o kadar etkili bir sonuç elde ederiz. Örneğin atıyorum şeye göre, hastanın durumuna göre günde iki saatle yarım gün arasında sağlam göze kapatma tedavisi veriyoruz. Bu tedavide şey çok önemli, uyum çok önemli. Hani her gün bu tedaviyi düzenli bir şekilde çocuğa yaptırabilmek lazım. Bunu iyi bir şekilde takip etmek lazım. E, kapatma tedavimiz bu şekilde oluyor. E, ve kapatma tedavimizi e, yaptığımız zaman e, sonrasında e, yapacağımız ameliyatın da başarısı yüksek oluyor.
Hı hı. Peki fazla ekrana maruziyet kalma şaşılığa neden olur mu hocam?
E, fazla ekran maruziyeti e, evet bazen şaşılığı tetikleyebiliyor. Mesela bazen gizli şaşılıklar vardır. Bunların ortaya çıkmasına e, sebep oluyor kasları yorarak. E, son zamanlarda bir de ani başlangıçlı içe şaşılıkları e, gör, görüyoruz ve bunların e, fazla ekranla ilişkisi olduğunu düşünülüyor.
Peki bu konuda ailelere ne öneriyorsunuz hocam şaşılıkla alakalı ya da ekran maruz kalmalar?
Yani ay, ekranla alakalı belli sınırlar öneriyoruz. Mesela ilk iki yaşta sıfır ekran diyoruz. Hiçbir şekilde ekran olmasın. iki ile beş yaş arasında bir saat ama bunda molalar vererek günde bir saat molalar vererek, yani en fazla işte atıyorum on beş yirmi dakikalık bir süre, sonra mola vererek işte bu bir saati toplamda işte üçe bölerek yirmi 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 şeklinde üçe bölerek gibi e, molalar vererek, arada uzağa bakarak gözü dinlendirerek e, öneriyoruz. iki ila beş yaş arasında bir saat. beş yaştan sonra da ödev dışında maksimum iki saat gibi e, bir takım böyle sınırlamalar koymamız ve e, ekran süresini de bölmemiz lazım. Ekransız zamanlar e, çocuklarımıza e, vermemiz lazım. E, Bu hem şaşılık hem de bir takım kırma kusurları açısından bizim için önemli.
Peki e, şaşı var çocuk ve doktoru götürmediler. Herhangi bir <clears throat> alternatif tedavi sistemi var mıdır ya da gözlükle tedavi edilebilir mi hocam?
Gözlük için de yine doktora gitmesi lazım.
Hı hı.
Ee, onun dışında başka bir tedavisi yok. Yani doktor gözetiminde gözlük, işte gereken durumlarda da cerrahi.
Peki programın sonuna yaklaşırken kıymetli izleyicilerimiz için göz, çocuk göz, çocuktaki göz hastalıkları için ne söylemek istersiniz hocam?
Ben özellikle bu rutin göz kontrollerine vurgulamak isterim. Yani çocukta bir şikayet oluşmasını beklemememiz lazım. Çünkü hem mesela üç yaşından bir çocuk, küçük bir çocuk zaten konuşamayacağı için, hani sözel iletişim kuramayacağı için zaten onun şikayetini ifade edemeyecektir.
Göz tembelliğine yol açabilecek kırma kusurları bazen kendini belli etmez. Bazen tek gözde olur. Diğer göz gördüğü için çocuğun çok iyi gördüğünü düşünebilirsiniz. Ama e, orada tek taraftaki bir kırma kusuru ve tek taraflı olarak e, gözde tembellik gelişmesi e, olabilir. Dolayısıyla hiçbir şikayet olmasa bile bu belirttiğimiz zamanlarda işte hem sıfır üç ayda, dokuz aylıkta ve sonrasında da yıllık olarak rutin göz kontrolleri hiçbir şikayet olmasa da yapılması gerekiyor.
Kıymetli izleyicilerimiz, Özge hocamızın da bahsettiği gibi tabii ki siz de değerli olduğunu biliyorsunuz çocuklarımızın ve göz organının da değerli olduğunu biliyoruz ama lütfen çocuklarınızı iki yaşına kadar devamlı kontrol yaptırıp ömür boyu da kontrol yapılması gerekli ve daha sağlıklı kalabilmeleri için. Çok kıymetli vaktinden zaman ayırıp kıymetli bilgilerini bizimle paylaştığı için hocam çok teşekkür ederiz. İnşallah başka programlarda tekrar görüşmek üzere. Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler. İnşallah haftaya aynı gün ve saatte çok değerli konu ve konuklarla görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın efendim.